Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün bir uygulama ile kasmaya son vereceğiz. Yani benim telefon bootcamp atladığımda biraz hafif takılmalar oluyordu. Şimdi bakacağız oluyor mu olmuyor mu bunları göreceğiz. Ve hangi uygulamayı kullanıyorum ayarlarını da bahsedeceğim. GFX kullanıyorum ama hangisini kullanıyorum bunu da göstereceğim. Şimdi bootcamp atlayalım bakalım kasacak mı? Ben de ilk defa kullanıyorum ve ayarlarını biraz araştırdım sizler için. Şu an iyi gibi ama bootcamp'in ortasında göreceğiz. Hemen şurada zaten hızlıca ölürüm ben. Bayağıdır oynamıyorum çünkü elimde ısınık değil. Ping de var bu arada.
Evet.
Şimdi şöyle bakalım bir inelim. Bayağı kalabalık. Eşli girdim. Ölsem de bir sıkıntı olmaz. İnşallah silah bulursak çok güzel olur. Abi güzel kasma yok. Abi çok iyi ya. Ciddi mi lan bu uygulama? <laughs> Ben normalde var ya şu an takılmalar acayip olması gerekiyordu. Kulaklıksız oynuyorum. Kulaklık takılı ama yani kulağımda takılı değil. Lan eğimim de bayağı kötü. Ama size yani çok ciddi anlamda söylüyorum. Takılmalar az. Yani takılma bile yok adam. Şu an neredesin? Kanka bayıl artık. Arkadaşım geldi biliyorum. Tamam. Beyler gördüğünüz... Aa, görmedim. Görmedim. Refleksim de tabii kötü çünkü elim ısınık değil. Neyse zaten amacımız oyun değil. Bayağı kişi atlamasına rağmen yok abi. Hiç kasma olmadı. Helal olsun uygulamaya. Hemen uygulamaya geçip ayarlarını gösterelim. Arkadaşlar kullandığım uygulama GFX Tool Pro. Ayarlarını hemen gösteriyorum. Smooth olacak ilk baştaki 1280'e 720. Şurada game versiyon 1.0.x global olacak. Aşağı indiğimizde enable 60 FPS yapabilirsiniz, 40 FPS de yapabilirsiniz ama 60'ı tercih ediyorum. Default, colorful, default, default olacak. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Elinizi gönlünüze koyun ve videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Çünkü daha çok kişi izlesin. Bu da benim hem yararıma hem de telefon kasan çok olduğu için bu videoyu görürse çok çok güzel olur. Ve beni de yararlı, beni de sevdiysen daha doğrusu kanalıma abone olabilirsin. Cansın, kralsın kardeşim. Görüşürüz.